Dünyanın en pahalı 9. kalecisi. Lider, kaptan, güven veriyor. Ve şimdi Uğurcan Çakır bir zamanlar hayal ettiği gibi Muslera'nın başarılarını yaşamak için İstanbul'a geliyor.
Profesyonel oldum. 11 sene oldu profesyonel olalı. Şimdi karşılıklı oynuyoruz. Yani bizim gibi genç kalecilere çok örnek olmuş bir isim. Türk futboluna kalecilikte yön vermiş bir isim bence. İnşallah ben de onun kazandığı başarıları Türkiye'de kazanabilirim.
Babası Trabzonlu ama o annesinin tarafında Antalya'da doğdu. Ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Babası ve amcasının işlettiği Trabzonspor Futbol Okulu'nda futbola başladı. Fakat kalede değil, oyunda. Her mevkide oynuyordu. Sağ bek, stoper, hatta bazen santrafor. Kaderini Yamanspor altyapı koçlarından Nizamettin hocası şekillendirdi. Uğurcan'ı bir gün halı sahada kaleci olarak izledi. Onu kaleci olarak transfer etmek istedi. Kale istemeyen Uğurcan'a düşünmesi için 3 gün mühlet verdi. Son anda kararını en büyük destekçilerinden annesi değiştirdi ve kaledeki serüveni başladı. Profesyonel olabilmek için Beşiktaş ve Galatasaray dahil birçok takımda seçmelere girdi. Neredeyse Volkan Demirel'i de çıkartan Kartalspor'a gidecekti. Şansını bir de çocukluk aşkım dediği Trabzonspor'da denedi. Seçildi. Önce U16'da 1461 Trabzon, sonra U17 Trabzonspor ve 18 yaşında A takım hayali gerçekleşti. Fakat düzenli forma öyle hemen gelmedi. Yedek bekledi. 1461 Trabzon'da istediği gibi gitmeyen bir kiralık dönem geçirdi. 2016'da döndüğü Trabzonspor'da bir sene boyunca hiç forma giyemedi. İşler iyi gitmiyorken 2017-18 sezonunda bir de kırılım yaşadı. Alanyaspor maçı. 2 senedir beklediği şansı Esteban'ın sakatlığıyla yakaladı. Teknik direktör Ersun Yanal ikinci yarı kaleye Uğurcan'ı aldı. Tek devrede ikisi penaltıdan 3 gol, Trabzonspor evinde 4-3 mağlup. Mental olarak zorlansa da toparladı. Daha çok çalışmak için ayağa kalktı, dönüşüm yaşadı. Daha önce arkasında beklediği Esteban'dan formayı ufak ufak devraldı. 2018-19'da ilk kez kaptanlık bandını taktı, milli takıma çağrıldı. Ertesi sezon 23 yaşında artık bir lider olarak sahaya çıktı. 43 maçta forma giydiği sezon Trabzon, Türkiye Kupası'nı kazandı. Ertesi sezona Süper Kupa zaferiyle başladı. Bordo Mavi'nin prime açtığı yılların mimarlarından biri. Kupalar sadece atılan gollerle kazanılmıyor. Maç kazandıran bir kaleci de önemli faktör. Onunla kazanan teknik direktör Abdullah Avcı da onu bu şekilde tanımlıyor. Hem tutan hem oynayan hem de kazandıran bir kaleci diyor. Bu yönlerini belki de en iyi 2021-22 sezonunda kanıtladı. Hücumda Cornelius, Nwakaeme gibi isimler kadar o da büyük oynadı. Trabzonspor sezonu 36 golle en az gol yiyen takım olarak tamamladı.
Uğurcan'ın varlığında şampiyonluk kupasını Bordo Mavi kazandı. Örnek aldığı isimlerin başında Muslera vardı. İkilinin diyaloğu hep sıcaktı. Muslera'nın kaval kemiği sakatlığında Uruguaylı'yı ilk arayan isimler arasındaydı. Hatta sonraları Muslera bir meslektaşı olarak Uğurcan'la gurur duyuyorum açıklaması bile yaptı. Boyu 1.91 ancak olduğundan daha iri duruyor. Abdülkadir Ömür bunu biraz takıma verdiği güvenle bağdaştırıyor. Uğurcan abi kalede görünce sanki kale küçülüyor. Uğurcan abi kaleden daha büyükmüş gibi duruyor ifadelerini kullanıyor. Transferiyle alakalı en büyük avantajlardan biri Süper Lig'i çok iyi tanıyor oluşu. Trabzonspor formasıyla 292 maça çıktı. Kazanmayı da kazandırmayı da biliyor. Adı büyük takımlarla çok anıldı. Avrupa öncelik sıralamasının başındaydı. Kulüp Başkanı Ertuğrul Doğan da Avrupa'dan teklif gelirse kolaylık sağlarız açıklaması yaptı. Fenerbahçe söylentileri çıktı, yalanlandı. Galatasaray'da iddialar arasındaydı. İstanbul ekiplerine karşı taraftarın tutumu da bariz. Trabzon yönetimi net açıklamalar yayınladı. Sezona Trabzonspor formasıyla başladı ki zaten Galatasaray'ın gündeminde Manchester City'den Ederson vardı. Donnarumma City, Ederson Galatasaray eşleşmeleri sadece yerli basında değil, Avrupa basınında da yapıldı. Ancak transferi sarı kırmızı değil, oyuna dahil olan Fenerbahçe tamamladı. Avrupa kupalarına liste bildiriminin bitimi için saatler kala transferde hareketli dakikalar başladı. Daha önce iddiaların karşısında duran Trabzonspor resmi X hesabından geç saatlerde bir paylaşım yaptı. Uğurcan Çakır'ın 33 milyon euro garanti bonservis artı şarta bağlı 3 milyon euroluk bedelle Galatasaray'a transfer olduğunu açıkladı. Bu sıradan bir miktar değil. Bonus hariç 33 milyon euro, Türk futbol tarihinde bir Türk oyuncu için ödenen en pahalı, dünya futbolunda bir kaleci için ödenmiş en büyük 9. bonservis. Eldivenler elbette ağır olacaktı. Bir türlü çözülemeyen labirent kazanmayı kazandırmayı bilen bir isme çıktı. Muslera'dan kalan ağır eldivenlerle Galatasaray kalesini Uğurcan Çakır devraldı.